Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve bihil fevz vel yakin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidil murselin seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Değerli kardeşlerim, Tecrid-i Sarih Buhari okumaya devam ediyoruz inşallah. Mübarek Ramazan'da her gün okumaya karar verdik. İnşallah bu saatte on beş dakika okuyacak, sonra da dua edeceğiz inşallah. Evet, oruçla ilgili hadisleri okuyalım arzu ettik İnşallah. An Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Eşşahru tis'un ve işrûne leyleten felâ tasûmû hattâ teravhu fe in gumme aleykum fe ekmilul iddete thelâthîn. Meali münifi şu şekilde hadisimizin, sizlerle maalesef paylaşamadım. Bir teknik sıkıntı oldu. Diğer bilgisayardan okumaya çalışıyorum. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir ay yirmi dokuz gecedir. Hilali görmedikçe oruç, oruç tutmayınız. Eğer hilal ile aranıza bulut haylulet ederse, aranıza girerse, perde olursa, engel olursa, Şaban'ın sayısını otuz güne doldurup tamamlayınız buyurduğu rivayet edilmiştir. dokuz yüz beşti bu numaralı hadis. dokuz yüz altıncı hadiste de an Ümmü Seleme radıyallahu anha ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ala min nisaihi şehran felemma mada tis'atun ve işrune yevmen gada ev raha fekile lehu inneki halefte alla tedhule şehran fekale inne şehre yekûnu tis'aten ve işrine yevmen. Evet, bu hadis-i şerifte de Ümmül Müminin Ümmü Seleme, müminlerin annesi Ümmü Seleme validemiz radıyallahu anhadan gelen rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlarının odalarına bir ay girmemeye yemin etmişti. yirmi dokuz gün geçince günün evvelinde yahut ahirinde Hazreti Ayşe odasına girdi. Geldi. Müşar ileyha tarafından, Hazreti Ayşe validemiz tarafından, Ya Resulallah siz bir ay yanımıza gelmemeye yemin etmiştiniz denildi de Resulullah ay yirmi dokuz gündür diye cevap verdi.
Evet. Burada bir ila söz konusu. İla nedir? Onu biraz açıklamaya çalışalım. İla lügatta mutlak yemin manasına, manasınadır. Fukaha fakihler örfünde hilf-i mahsustur ki, yani özel bir yemindir ki, zevcin muamele-i cinsiyede bulunmamak üzere zevcesinden imtina, imtinaa yemin etmesidir. Yani karı koca arasında ailevi münasebetleri de bulunmamak üzere yemin etmesidir. Bu imtina dört aydan ziyade veya noksan olmamak üzere bir vakit ile mukayyet bulunur. Şu halde Resul-i Ekrem'in bu ilası bir ilahi şer'i değildi. Evet, belki mücerret bir yemin idi. Zira ilahi şer'i lillezine yu'lûne min nisaihim terabbusu erbaati eşhurin ve aşra şeklinde kavli şerifi mucibince gereğince dört ay içtinaptır, uzak kalmaktır. Evet, ila var. Bu bir çeşit boşama e, ameliyesi olduğu için dört aydan daha fazla olması gerekiyor. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ay e, bir ay yemin etmişti. İbn Ebu Şeybe'nin Musannef'inde İbn Abbas'tan rivayetine göre İbn Abbas haddi ila olan dört aya bali olmayarak kişinin bir, iki, üç ay refikasına, eşine takarrüpten, onunla beraber olmaktan imtina hususundaki yemini ila değildir demiştir. Yani dört aydan aşağı olursa, az olursa, bir, iki, üç ayda olsa bu ila sayılmaz demiştir. Bu menfi hüküm Ata, Tavus, Said bin Cübeyr, Şabi'den de menkuldür, nakledilir. Onlar da bu görüştedir. İmam Şafii ile İmam Ahmet bin Hanbel dört ayı tecavüz etmelidir demişler. Dört ay, dört aydan fazla olmalı. Dört ay ademi takarrube yemin, yani birlikte olmaya, eşiyle beraber cinsi beraberlik, bunadan uzak kalacağına yemin etme ila değildir demişlerdir. Dört aydan az olursa veya dört ay olursa o da yeterli değil, ondan fazla olması lazım. İmam Malik de bir gün olsun dört aya ziyade olmalıdır demiştir. Yani dört ayı bir gün bile olsa geçmelidir demiş. Fakat ayet-i kerime bu içtihat aleyhine en sarih bir hüccettir.
Ayeti kerimenin olduğu yerde aslında içtihada da gerek yoktur. Resulullah'ın bu imtinaı bir ila şer'i, şer'i bir ila olmadığını Müslim'in sahihinde Hazreti Ayşe'den vaki olan bir rivayeti de teyit etmektedir. Bunu desteklemektedir. Resulullah kadınların odalarına bir ay girmemeye yemin etti. Mealinde olan bu rivayette yalnız odaya girmemekten ibaret bir imtina olduğu haber verildiğinden bu cihette de ila-i şer'i olmadığı anlaşılıyor. Yani Efendimiz onların odalarına sadece girmeyeceğine dair yemin etmiş. İlanın hükmüyle ilgili ila eden kimse ila zamanında zevcesine takarrub ederse, yani böyle bir yemin ettikten sonra eşiyle beraber olursa, yemininde hanis olacağından, yeminini bozmuş olacağından kefaretin lüzumudur. Kefaret gerekir. Hasan Basri kefarete lüzum görmemiştir. Yemininde sebat edip zevcisi, zevcesine dört ay zarfında cinsi mukarenette bulunmazsa bir talak vaki olur. Yani bir yönüyle bir boşama ameliyesidir bu. Dolayısıyla bir talak vaki olur. Bu içtihat İbn Mesud, İbn Ömer, İbn Abbas, Osman, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum, evet, onların kavlidir. Onlar da bu görüştedirler. Cumhur-u tabiinin kavli de böyledir. Pek çok fer'i mesaili cami olan ila meselesi için fıkıh kitaplarına müracaat edilmelidir diyor. <clears throat> Evet, bu konuda fıkıh kitaplarına müracaat edilir mi? İla meselesi ayrı bir konu. Konuda ayeti kerime var. Bir yönüyle bir boşama ameliyesi oluyor bu. Dolayısıyla Efendimizin yapmış olduğu şey bir ay eşlerinden uzak kalacak, onların odalarına girmeyeceğine dair yemin etmişti. Ama asıl meselemiz burada bir ay kaç gün? Bir ay Araplar belki otuz gün olarak biliyorlardı o zaman. Ama Efendimiz diyor ki bir ay yirmi dokuzda olur. Bu ay yirmi dokuzdu diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu ifade etmiş oluyor. Ay otuz değil yirmi dokuzdur diyor. yirmi dokuz veya otuz oluyor. Evet. Şuradan gelenlere bir hoş geldiniz diyelim. <clears throat> Evet, dokuz yüz yedinci hadis-i şerifte de şunu görüyoruz.
An Ebi Bekre'te radıyallahu anha an, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle şehrani la yenkusani şehran şehra idin Ramadanu ve Zülhicce buyuruyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Evet, Ebu Bekir radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin iki ay dahilinde dahilindeki ibadetler hükmen tamdır. Nakıs olamazlar. Bunlar eksik olamazlar diyor. Yani bazen yirmi dokuz olsalar da eksik olmazlar. Sayıca eksik olsalar bile yirmi dokuz, otuz değil de yirmi dokuz bir gün eksik olsa da bunlar tamdır, nakıs eksik değildir. Bunlar iki bayram ayı olan Ramazan'la Zilhicce'dir diyor Efendimiz. Malum Ramazan'ın sonunda bayram var. Zilhicce ayının da onuncu gününde Kurban Bayramı var. Evet, izahında bu bapta İmam Buhari'nin İshak bin Rahuye'den bu bayram ayları adet ve hesapça nakıs olsalar bile, yani bunlar bunlar bir gün eksik olsalar bile, sayı, sayı itibariyle eksik olsalar bile ecrü sevap cihetiyle tam ve kamildir. Yani sevapları yönüyle bir eksiklik yoktur bunda. Suretinde bu hadisin bir tefsirini rivayet ettiğinden tercümemizde kavis içinde bu manayı işaret ettik diyor Kamil Miras, Profesör Kamil Miras Beyefendi. İki bayram ayının hiç noksan olmaması keyfiyeti İbn Hibban, Tahavi, Mazeri, Kirmani, İbn Münir, Beyhaki, Nevevi gibi pek çok alim tarafından vücuhu muhtelife ile çok farklı vecih şekillerde tevcih edilmiştir. Bunlar arasında en cazip tevcih, yani en cazip yorum Tahavi'nindir. Bu büyük Hanefi imamı diyor ki, hadisin medlulü umumi değildir. Yani her sene bu iki ay otuzar gün olur demek istenilmemiştir. Yani her sene Ramazan ayı otuz gün olur denmek istenmemiştir diyor. Evet. Neden? Çünkü bu ayların müteaddit senelerde yirmi dokuz oldukları tesadüf olduklarına tesadüf ettik diyor. Yani Ramazan ayı e, müteaddit defa, pek çok defa yirmi dokuz olmuş, otuz olmamış. Hani bir gün eksik tuttuk falan gibi şeyler oluyor ya, buna cevap oluyor bunlar. Çünkü Ramazan ayı her zaman otuz olacak demek değildir yani. Bazen de yirmi dokuz olur.
Evet, bazen de yirmi dokuz olur. Efendimiz zamanında da aslında çoğunluk, yani Efendimizin tutmuş olduğu oruçlar içerisinde de çoğunluk yirmi dokuz olmuş. Evet, bu ayların belki hadisin manası iki bayram ayı olan Ramazan'la Zilhicce yirmi dokuz gün olsalar bile noksan değildir, kamillerdir. Bunun birisinde oruç tutulur, öbüründe hac edilir. Yani Ramazan'da oruç tutulur, Zilhicce'de hac yapılır ve her iki ibadet ahkam cihetiyle tam ve kamildir, nakıs değildir demektir. Yani bu aylarda yapılan bu ibadetler bir gün eksik olsa bile ay dolayısıyla eksik değildir sevabı, mükafatı diyor. Şarih Kirmani, Buhari'nin şarihlerinden, şerh eden zatlardan biri Kirmani. Kirmani de Tahavi'nin bu tevcihini izah ederek, evet bu yorumunu açarak havanın mağmum olması cihetiyle, yani hava kapalı olduğu durumlarda Ramazan'ın adedi eksilse Arafat'ta vukufun, vakfenin zamanı olan Arefe günü bir gün evvel veya sonra değişse bile saimin ve haccının, hacının ecri eksilmez diyor. Yani Arafat'ta da bir gün önce bir gün sonra olabilir, hava kapalı olabilir efendim. Ee, dolayısıyla bu değişebilir diyor ama onların mükafatı değişmez. Evet, bu kavil de Ata'dan, Hasan-ı Basri'den, Ebu Hanife'den, Nafi'den menkuldür diyor. Evet, bu şekilde inşallah dersimizi burada bitirelim. Şimdi inşallah duamıza geçelim. Evet, şuradan diğer dosyamızı açalım inşallah Teala. Evet, şimdi biz inşallah bir yedi dakikada dua edelim demiştik. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İstiğfarla başlayalım inşallah. Sizler de birlikte okumaya çalışın. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve netûbü ileyh. Subhanallahi ve bihamdih. Estağfirullah ve etûbü ileyh.
Evet, ben bu duayı paylaşayım. Sizler de görün okuduğumuz duayı inşallah. Sizler de buradan birlikte takip etmiş olursunuz. Efendimizin Kur'an'ı gönlümün baharı eyle duası var ki bu zamanda zannediyorum bu Ramazan'da okunması gereken önemli dualardan bir tanesi. Çünkü Ramazan Kur'an ayı ve onun gönül dünyamızda bir bahar gibi şenlenmesi için bu duaya ihtiyacımız var. Onun için bu duayı getirdim. Allahümme inni abduk ve ibnu abdik ve ibnu emetik nasiyeti biyedik madın fiyye hukmuk adlun fiyye kadauk. Es'eluke bi kulli ismin huve leke semmeyte bihi nefsek ev allemtehu ahaden min halgik ev enzeltehu fi kitabik ev iste'tharte fi ilmil gaybi indek en tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi ve nura basari ve celâ huzni ve zehâbe hemmi. Ebu Musa el-Eş'ari diyor ki, kimin başına, Efendimiz'den şunu naklediyor, kimin başına bir sıkıntı, bir keder gelir de şu duayı okursa Allah onun sıkıntısını giderir, onu ferahlatır. Allah'ım ben senin kulunum, kullarından bir erkekle bir kadının oğluyum, perçemim senin kudret elindedir. Hakkımdaki kararın yürürlükte ve yine hakkımdaki takdirin adilanedir. Senden kendini isimlendirdiğin, kitabında indirdiğin, yarattığın varlıklardan birine öğrettiğin veya gayb ilminde kendine tahsis edip kimseye bildirmediğin her bir ismin hürmetine, her bir o güzel Esma-i Hüsnan hürmetine, Kur'an'ı kalbimin baharı, gözümün nuru, hüzün, gam ve tasamın gidericisi kılmanı diliyorum. Kur'an'ı kalplerimizin baharı eyle Allah'ım, gözlerimizin nuru olsun, hüzün, gam ve tasalarımızın, kederlerimizin de gidericisi olsun. Yedinci sözden Bediüzzaman Hazretlerinin bir duası var ki enfes, muhteşem bir dua. Yedinci sözün sonunda Allahümme nevvir kulubena bi nuril imani vel Kur'an. Allahümme agnina bil iftikari ileyke ve la tefkurna bil istignai ank. Tebarra'na ileyke min havlina ve kuvvetina veltece'na ila havlike ve kuvvetike. Fec'alna minel mütevekkilin aleyke ve la tekilna ila enfusina vahfazna bihifzike varhamna varhamil müminine vel müminat. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyike ve safiyike ve halilik ve cemali mülkik ve meliki sun'ik ve, ve ayni inayetik ve şemsi hidayetik ve lisani hüccetik ve misali rahmetik ve nuri halkik ve şerefi mevcudatik ve siracı vahdetik Fi kesreti mahlukatik ve kâşifi tılsımı kainatik ve dellali saltanati rububiyetik ve mübelliği mardiyatik ve muarrifi künuzi esmaik ve muallimi ibadik ve terceman ayatik ve mir'ati cemali rububiyetik ve medar şuhudik ve işhadik ve habibik ve rasulik ellezî arsaltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ala ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadikes salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi Teala aleyhim ve aleyna ecmain. Allah'ım kalplerimizi iman ve Kur'an nuruyla nurlandır. Allah'ım sana karşı fakrımızla bizi zengin kıl. Senden istina ile bizi fakir düşürme. Allah'ım biz kendi havl ve kuvvetimizden teberri edip uzaklaşıp senin havl ve kuvvetine iltica ettik. Sen de bizi sana tevekkül edenlerden eyle. Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Bizi hıfzınla koru. Bize ve erkeğiyle kadınıyla bütün müminlere merhamet eyle. Senin kulun, peygamberin, safiyyin, halilin, mülkünün cemali, masnuatının meliki ve sultanı, inayetinin göz bebeği, hidayetinin güneşi, hüccetinin lisanı, rahmetinin misali, mahlukatının nuru, mevcudatının şerefi, <clears throat> mahlukatının kesreti içinde vahdetinin siracı, kainatının tılsımının kaşifi, saltanat-ı rububiyetinin dellalı, marziyatının mübelliği, Esma-i Hüsna'nın hazine, hazinelerinin tarif edicisi, kullarının muallimi, ayetlerinin tercümanı, cemal-i rububiyetinin aynası, senin görülüp gösterilmene vesile olan Habibin ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin Resulün olan Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, bütün al ve ashabına, kardeşleri olan Nebi ve Resullere, melaike-i mukarrebine ve salih kullarına salat ve selam et. Amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.